Herkesin merak ettiği, bütün bilgileri içerisine doldurduğum o defteri de hemen alıp geliyorum. Bakın bu <laughs> Liper saat okutma, günlük kişi sayısına bakma, Liper bilgiler adım adım. Mesela sigorta girişi yapma, görüntüleriyle beraber yanlış bir şey yapmayayım, aman ceza olmasın diye görüntüleriyle bakın personel özlük işlemleri, ihbar sürelerinin hesaplanması. Yani bunları ben aslında bir ara ders olarak vereyim ya. Gerçekten neler neler kaydetmişim. Özellikle bu defteri çok merak ediyorlar. Tamam, bunu sizlerle paylaşayım. Her yıl yapıyorum diyorum ya. Bakın burada ne yazıyor? 2025 hedef çalışması. 2025 yılında hayatımda nelere öncelik ve önem vereceğim. Bu benim yıllık YGG çalışmam. Burada sorularım var. Kendime sormuş olduğum bu soruları sizlerle Udemy'de paylaşıyorum. Bu soruları, bu 8 soruyu kendime soruyorum. Bu arka sayfada hayallerimle ilgili görsellerim var. Mutlaka vizyonlamayı kolaylaştırmak için görseller eklerim ben. Mesela şöyle diyeyim, hoş geldi Şubat ayı. Şimdi ne yapıyoruz önce? Ocak ayını değerlendirme yapıyoruz. Ocak ayının değerlendirmesini neye göre yapıyorum arkadaşlar? Günlük plan ve programlarımı ne kadar ilerletip nelerde... Evet, Nisan ayı hoş geldi. 2024 sorularım. 2024 balonlarım. Yıl sonunda oturduğumda büyük bir keyifle patlattığım balonlarım oluyor. Her ay kendime koymuş olduğum hedeflerden yıl sonunda hangilerini patlattığımı görebiliyorum. Hayaller, vizyonlar. Çok güzel. Bu defterim çok yine renkli bir defterdi. Vay, bakın arkadaşlar. Yıl 2021. Çok iyi hatırlıyorum. Balkondayım, yağmur yağıyor ve ben bak 2021 yılında ve ben bakın bölümlerini, eğitimin bölümlerini yazıyorum. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm, 5. bölüm, 6. bölüm, 7. bölüm, 8. bölüm, 9. bölüm. Yani 2021 yılı arkadaşlar bu. Yıllardır benim aklımda olan, önce kendi üzerimde uygulayıp sonra sizlere anlatmak istediğim sistemin kanıtı bunlar. Bu da 2020 yılına ait defterim. Bakın arkadaşlar, yani şu anki ben, bakın şöyle bir zihin haritası oluşturmuşum. Bakın şurada da kariyer gelişim sürecimi bir tablo gibi anlatacak olursam tık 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 bakın böyle basamaklardan oluşan kendimi anlatıyorum. Kendi kendimin koçluğunu ta o zamanlardan beri bendeki şeye bakar mısınız? İngilizce mülakat soru ve cevapları. Yani İngilizce cevapları bile oturmuşum. Sorabilecek sorulara karşılık verebileceğim cevapları yazmışım. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafta gördüğünüz masada dirsek çürüten benim lise hallerim. Yani aynı. <laughs> Hiçbir değişiklik yok yani şu anda. Evet, benim lise fotoğraflarım. İlk o yani bir insan nasılsa hiç değişmiyor. Onu söylemek istiyorum size. Bakın bu defterde 2008 yılına, üzerinde bakın görüyorsunuz 2008 yılına ait bir ajanda. Ve ben üniversiteye hazırlanırken nasıl çalıştım onu size göstermek istediğim bir ajanda. Bakın sistem. Ders. Soru sayısı. Doğru, yanlış, boş. Bakın günde çözmem gereken soruların adetleri burada yazıyor. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bak pazar ne kadar çalışmışım. Bakın kendime kurmuş olduğum sistemi görüyorsunuz değil mi? Konu eksiklerim. Bak mühür almışım. Basmışım oraya. Aferin, çalışmaya devam. Bak. <laughs> Kendi kendimi motive eden cümleler. Yapılacaklar. Abi bir insan hiç mi değişmez ya? Hiç mi değişmez bir insan yani? Bak tablolar tablolar çıkarmış olduğum tablolar.